Efendim, Nurgül Yeşilçay'ın yönetmenliğini ve senaryosunu yaptığı bir dizi adı POZ. Proje sınırları zorluyor. Eski fotoroman tadında günümüzün dijiromanı olarak adlandırılan dizi N F T olarak yayınlanacak ama sekiz bin altı yüz dolar ödeyip satın alan elli kişi izleyebilecek. Nedir bu N F T? Proje nasıl işleyecek? Nurgül Yeşilçay Kanal D Haber'e anlattı.
Eskiden e, fotoromanlar vardı ya, o fotoromanların şimdiki yeni hali.
Oyuncu Nurgül Yeşilçay'ın yepyeni projesi bu. POZ adını verdiği dijiromanını N F T olarak satışa çıkarıyor.
Eskiden fotoğraf kalitesini çok iyi kullanamıyordun. Ama şimdi artık fotoğrafta istediğin şeyi yapabiliyorsun.
N F T dünyada yaygın, ülkemizde ise yeni yeni yaygınlaşıyor. Nurgül Yeşilçay da Türkiye'deki öncüler arasında yerini aldı. Projesini de ilk kez Kanal D Haber izleyicileriyle paylaştı.
Ay bayılma, yine bir şey demedim. Elini yüzünü yıkadın mı sen bakayım? Hadi banyoya. Foto manipülasyon yöntemiyle ne yapabiliriz diye düşünüyordum. Biz neden o zaman diziyi illa videoya çekmek zorundayız? Fotoğrafla da anlatılabilir. Bu bir sanat eseri olacak. Günaydın canım.
N F T bir nevi sertifika, dünyadaki koleksiyon parçalarının dijital yansımaları da denilebiliyor. Yani benzersiz, kişiye özgü.
Tek tek fotoğraflar da çok değerli.
Yeşilçay Dijiroman'ın senaryosunu kendi yazdı. Yönetmen koltuğunda da yine o var. Yapımcıysa Necati Kocabay.
Fotoğrafa en uygun senaryoyu seçtim. Aşk, intikam, ihtiras. Fotoğrafla anlatılınca çok yukarı taşınacak bir senaryo oldu.
Gerilim ve komedi tarzında yedi bölümlük bir dizi foto manipülasyon teknikleriyle hazırlandı. Her bölümü ise sadece üç dört dakika.
Ay unutmamışsın ilk defa. Sen kıskançlığı atıyorum böyle bakarak da şey yapabilirsin. Gözünü alıp buraya koyarak da anlatabiliyorsun fotoğrafta.
Dizide orta halli ve çocuklu bir ailenin hikayesi anlatılıyor. Harun'un ressam bir kıza aşık olmasıyla birlikte hayatları da felakete dönüşüyor. Duyguları fotoğrafların üzerine konulan efektler ve dublajlar aktarıyor.
Bulutların üstünde yürüyor. Sen hemen aşık olduğunu anlıyorsun.
Bölüm başı ortalama otuz beş kırk civarında bir fotoğraf kullanımları oldu.
Kasım'da N F T olarak satışa çıkacak mini dizi her bölümü sekiz bin altı yüz dolardan sadece elli kişiye satılacak.
Ama
Açık arttırma olan e, versiyonlar da olacak.
yalancı pislik.